Dört tane besini çok çok öneriyorum. Bir yoğurt.
Hı hı.
İkincisi sirke. Üçüncüsü kefir. Dördüncüsü de limonun kendisi. Bu dörtlü, bu dörtlü madde sizin bağırsağınızdaki yararlı bakterilerin sayısını arttırıyor. Onların sayısı arttıkça da vücut direnciniz artıyor, şekere direnciniz artıyor, obezite riskiniz, Alzheimer gibi riskiniz azalmaya başlıyor. Dolayısıyla mutlaka besinlerinizin içerisine bu dörtlüyü, hele hele zayıflama periyoduna giriyorsanız mutlaka bu dörtlüyü koyun. Pirinç unudur.
Evet.
Bildiğiniz pirinç unu. İki yemek kaşığı şu pirinç unundan ekliyorsunuz.
Hocam tamam.
Yeşil çay demlenmiş. Bunu yeşil çay kabul edelim. Şunu da yeşil çay kabul edelim.
Tamam. Tamam.
İki yemek kaşığı kadar da yeşil çay ekliyorsunuz. Sonra bir güzel karıştırmaya başlıyoruz. Önemli olan burada bir kıvam elde edebilmek. Unutmayın. Bu kıvamı elde edebilmek için iki şey daha ekliyoruz. Bir, soya sütü ekliyoruz. Soya sütünü de yaklaşık onu da bir yemek kaşığı kadar ekleyebilirsiniz. Ekledik. Ve yine bir yemek kaşığı kadar normal süt ekliyoruz buna. En sonuna da, yaşa teşekkür ederim. En sonuna da kokuyu ve cildi de aynı şekilde yumuşatması anlamında e, gül suyunu da ekliyoruz. Kırışık olan bölgelerinize, kırışıklık olan bölgelerinize sürüyorsunuz. Bir on beş yirmi dakika bırakın orada. Arkasından masaj yaparak oradan ılık bir suyla aşağıya indirin. Çok net söylüyorum. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki günde dört yüz miligramı geçme. Şimdi siz de diyorsunuz ki ya bırak hocam miligram falan nedir o yani, kaç tane içeceğiz? Maksimum dört. O da kafein maksimum dört. Çünkü başka şeylerden de kafein alıyor.
Aşırı aşırı demli çay da aynı etkiyi yapıyor.
Yüzde yüz katılıyorum. Çok fazla kullanırsanız bu bitkiyi, şimdi söyleyeceğim bitkiyi, östrojen hormonunu yükseltir. Ne olmuş yükselmişse dinleyin hanımlar. Miyom olabilirsiniz. Meme kanseri riskiniz artabilir. Yumurtalık kanseri riskiniz artabilir ve rahim kanseri riskiniz artabilir.
Daha ne olsun?
Siz tedavi olmaya çalışıyorsunuz ama dozunu fazla kullandığınız için bakın bu bitki nelere yol açabiliyor. Kanser riskinizi, kadın hastalıkları kanser riskinizi de arttırıyor. Merak ettiniz değil mi?
Vallahi.
Geldiği zaman şaşıracaksınız. Hepiniz çok kullanıyorsunuzdur eminim. Gelsin. Gelsin bakalım neymiş bu bitki.
Kahve, kahve mi acaba?
Keten tohumu.
Keten tohumu.
Keten tohumu.
Şakır şakır kullanılır bu ülkede.